Eşit kare bölmeli düzlemdeki K ve L atmaları T eşittir sıfır anında şekildeki konumlarından aynı anda harekete başlıyor. Her iki atmada da bir bölmeyi T sürede alıyor. Buna göre kaç T süre sonra bu iki atma birbirini ilk kez söndürür? K'ya baktığımızda mavi okla çizilmiş. Dolayısıyla oradaki hareket yönünü bulabiliriz. Ee, çiziyorum. Bu şekilde K'nın hareket yönü. L'ye baktığımızda mavi okla çizilmiş titreşim doğrultusu. Titreşim doğrultusu çizildiğine göre L'nin de hareket yönü bu şekilde olacak. K atması serbest uçtan yansıdıktan sonra yine baş aşağı olarak yansıyacaktır. Şeklini değiştirmeden. L atması da sabit uçtan yansıdıktan sonra baş yukarı olarak yansıma yapacaktır. Bunlar aynı ortamda oldukları için hızları eşit, bir bölmeyi T sürede aldıkları bize söylenmiş. Dolayısıyla tam orta noktada bunlar buluşacak. L atması baş yukarı yansıyacağı için burada şu şekilde yoluna devam edecek. K atması serbest uçtan yansıyacağı için yönünü değiştirmeyecek ve bu şekilde yoluna devam edecek. K bu da ne? Bunların ne kadar yol aldıklarını yani sayarak da bulabiliriz. bir, iki, üç ve tekrardan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birim. L'yi de saydığımızda yine aynı şekilde bir, iki, üç, sonra dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birim. Bunlar on birim. Her ikisi de on birim ne yapıyorlar? Yol alıyorlar ve birbirlerini söndürmüş olacaklar. Bu şekilde. Çocuklar, soruda bize her iki atma da bir bölmeyi t sürede aldığı söyleniyor. Dolayısıyla bir bölme t sürede alınıyorsa on bölme on t sürede alınacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı.